Herkese merhaba, ben Mehmet Taşçı. Özel Şanlıurfa Final Mesleki Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. The Fastest takım kaptanıyım. Projemizde donanım ve baskı devre ile ilgileniyorum.
Herkese merhabalar, ben Kerem Karataş, 10. sınıf öğrencisiyim. Team Fastest takım üyesiyim. Yazılımla ilgileniyorum.
Herkese merhaba, ben Ela Göncüoğlu, The Fastest takım üyesiyim ve ayrıca bu projenin grafik tasarım ve işleyişiyle sorumluyum. Eğer projemizden biraz bahsetmek gerekirse, The Fastest takımı olarak hedefimiz, memleketimizin değerli tarım ürünlerinden pamuğun kalitesini korumasını sağlayacak bir proje geliştirmek. Eskiden insan emeğiyle toplanan pamuk, makineleşmeyle beraber artık pamuk hasat makineleriyle toplanmakta. Bu makinelerle toplanan pamuklar önce kamyonetlerle çırçır fabrikalarına taşınarak burada çiğit dediğimiz çekirdeklerinden ayıklama işlemine tabi tutulmakta. Fakat bu uzun işlemler hem uzun zaman almakta hem de maddi külfete sebep olmakta. Biz de çiftçi robotu üzerinden bu çift yükü ortadan kaldırabilmek için hasat robotu adını verdiğimiz bir proje geliştirdik.
Bu projede pamuk hasat makinesine eklenecek çırçırlama işlemi özellikle pamuk toplandığı anda çekirdeğini ayıklama işlemine tabi tutularak çiftçi çift yükten kurtulması planlanmakta. Böylelikle pamuk artık işlenmesi gereken kuruluşlara direkt olarak iletilebilecek. Bu projenin onaylanması halinde özverili çalışmaların sonucunda pamuk toplama işlemi ile çırçır işlemi eş zamanlı olarak yapılacak ve çiftçiye saf pamuk lifi ve pamuk çekirdekleri ayrı olarak teslim edilecek. Aynı zamanda yakıttan tasarruf sağlayan proje aynı zamanda da çırçır makinesinde meydana gelebilecek herhangi bir kazanın etkisinden ve ürünü korumamızı sağlayacak. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.